Doğayı çok seviyorum. Burası İztuzu, Dalyan, İztuzu plajına giden yol üzerindeki orman kenarı. Gerçekten muhteşem bir yer. Ben genelde buraya geliyorum. İşte meditasyon gibi bir şeyler yapıyorum. Çok huzurlu, güzel bir yer. Herkesi, bütün kardeşlerimizi Muğla Ortaca'ya, Dalyan'a bekleriz. Burası gerçekten Allahu Teala'nın bir lütfu, harika bir mekan. Sonsuz sevgiyle.